İran-Irak Savaşı'nda kaybettiği kocasının biriktirmiş olduğu imkanları da çoktan tüketmiş, bir gün aç, bir gün tok yaşar hale gelmişlerdi. Kendi neyse de geride kalan 3 çocuk yokluk nedir bilmiyorlar, acıkınca feryadı basıyorlardı. Kerkük'ün sokaklarında ise sefalet kol geziyordu. Kim kime yardım edecek, destek olacak belli değildi. İşsizlik yaygındı. Çevresi, etrafı da perişandı. Bir yanı yıkılmaya yüz tutmuş evinin camından yola doğru ümitsizce bakarken bir taksinin kapının önünde durduğunu, içinden de bir yolcunun indiğini gördü. Demek ki taksi şoförden az çok para alacaktı. Çünkü müşteri indirdi diye düşündü. Bütün cesaretini ve ümidini toplayarak evden çıktı, yola koştu. Yaklaşıp direksiyonu başında arabasını hareket ettirmek üzere olan şoföre seslendi. Sakın, sakın beni dilenci falan zannetmeyin. 3 çocuğumla 3 gündür aç beklemekteyim. Bu gidişle namusumun lekelenmesinden korkmaya başladım. Allah rızası için yardımda bulunun. Ben açlıktan ölmeye razıyım. Fakat çocuklarımın çığlıklarına tahammül edemiyorum dedi. Beklenmedik bir anda gelen bu Allah rızası için yardım talebi zaten kıt kanaat geçinen şoförü biraz şaşırttı ama düşünmeye başladı. Cebinde bir miktar parası vardı. Bu parayı aylardır biriktiriyordu çünkü taksisinin 4 lastiği de eskimişti. Onları değiştirmek için çırpınıyordu. Zaten akşamları eve gelince hanımı da devamlı onu ikaz ediyordu. Ne zaman değiştireceksin bu lastikleri? Birazcık geç kalsan aklıma kötü şeyler geliyor. Acaba bir kaza mı yaptı kabak lastiklerle diye korku içinde bekliyorum diyordu. O an için nefsi ve şeytanı birlik olup vesvese vermeye başladılar. Sen zaten zor geçinen bir kimsesin. Yardım edecek durumda değilsin. Bas gaza git yoluna. Fakat imanı ve vicdanı sesleniyordu bir taraftan da. Para dediğin şey böyle gün için lazım olur. Belli olmaz. Allah'ın rızasının nerede olduğu. Biriktirdiğin parayı bu muhtaç hanıma vermelisin. Tam yeridir diyordu. Nihayet işte cüzdan vicdan arasında gidip gelişler neticesinde nefsini ve şeytanını yendi. Cebindeki parayı tümüyle uzatarak al bacım al. Sen namusunla yaşa. Bu para bir müddet idare eder. Sonrasında da Allah başka sebepler yaratır dedi. Kadın minnet etmesin diye hemen gaza basıp oradan uzaklaşırken arkasından kadın seslendi, dedi ki sen benim ihtiyacımı karşıladın. Allah da senin ihtiyacını karşılasın. O duayı duydu ama gün boyunca o duanın O duanın tınısı kulaklarında hep çınladı. Amin deyip durdu. Amin. Akşam eve gelince beklediği soruya yine muhatap oldu. Hala değiştirmemişsin arabanın lastiklerini. Adam hiçbir şey hissettirmeden bir lastikçiyle anlaştım. Yeni lastikler gelince hemen değiştirecek diye işini geçiştirdi. Bu geçiştirme işi birkaç gün devam ettiği için bir akşam yine eve gelirken iyice sıkılmış, bu defa ne diyeceğim diye düşünürken hiç beklenmedik bir durumla karşılaştı. Hanımı bu defa kendisine adres yazılı bir kağıt uzattı. Sonra da şöyle dedi. Bugün lastikçi geldi, şu adresi verdi. Yarın bana gelsin lastiklerini değiştireceğim deyip gitti. Al, bu da adresi. Adam şaşkın. Belli etmese de bunun izahını yapamadı. Düşündü. Lastikçiye gitmemişti. Herhangi bir sipariş vermemişti. Merakla sabahı bekledi. İlk işi kağıttaki adrese gitmek oldu. Garipliğe bakın ki tamirciyi hayatında hiç görmemişti. Buraya ilk defa geliyordu. Elindeki kağıdı uzatınca bir şaşkınlık iki tarafta da yaşandı. İki tarafta şaşırdı. Adam, sen o musun deyip boynuna sarıldı ve başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Sonra da şöyle devam etti. Tam 3 gündür Resulullah rüyama giriyor ve bana şu adresteki şoförün lastiklerini değiştir, ücret olarak da benim şefaatime nail ol buyuruyor dedi. Allah için söyle, sen ne türlü bir iyilik ettin, nasıl bir hayır dua aldın ki Resulullah 3 gündür beni ikaz ediyor, senin lastiğini değiştirmem için beni vazifelendiriyor. Evet arkadaşlar, sanırım biz samimiyetle yaşamaya, çalışmaya ve üretmeye ihtiyaç duyuyoruz, ihtiyacımız var. Hani bir ihtiyacımız olursa, bir ihtiyacımız varsa onu Allah'tan talep etsek, samimiyetle istesek, Allah için versek, iyilik yapsak, Allah bize Hızır'ı da, huzuru da, hazırı da göndermez mi? Vallahi gönderir. O zaman gelin samimiyetle Allah için iyilik yapmaya devam edelim ve sadece ondan isteyelim.